Cevdet nerede lan? Ne yapıyorsun lan? Ne onlar?
Kahve.
Ne kahvesi?
Ercüment Bey cinayet büroya kahve makinesi hediye etmiş. Bir senelik kahvesi de yanında.
Ha, cinayet büroya. Sen öyle san. Eda'ya göndermiştir.
Saçmalama Selim.
Ne oluyor ya? Bilmediğimiz bir şey mi var?
Hayır yok, hiçbir şey yok.
Ya başlayacağım şimdi kahvenize mahvenize ya. Yürüyün ya.
Şş, sen bu dosyayı okudun mu lan?
Okudum.
İyi, aferin. Bugün o cinayeti çöz, tamam mı? Hadi, güveniyorum sana.
Ben nasıl? Ben çözemem.
Sen çözersin.
Harun.
Sen de artık Ercüment Bey'in kahvesini eksik etmezsin Eda Hanım.
Sabitle. Fotoğraf karesi gibi düşün. Evet, genişlet açı biraz. Heh, tamam, böyle kalsın. Hiç kıpırdatma. Hazır mısın?
Hazırım.
Herkes yerine. Arkadaşlar sessizlik.
Oyun. Ne oluyor lan? Kim lan bunlar?
Biz emniyetten geliyoruz. Cinayet bürodan. Gül Hanım'ın hemen ifadesi lazım bize.
Ya bu ne kardeşim ya? Kaçta giriyorsunuz bir şey demiyorum ama yeter ya. İnsanın sanatı biraz saygısı olur.
Beyefendi, ben sizin yaptığınız bütün filmleri izledim. Sanatın ve sanatçının yanındayım. Ama siz geliyorsunuz bana konuşuyorsunuz. Biz de burada işimizi yapmaya çalışıyoruz. Lütfen yani.
Biz çok özür dileriz. Aslında sizin setinizi bölmek istemezdik ama çok acil bir durum. Özür dileriz gerçekten. Emre kokain kullanıyormuş.
Evet, kullanırdı.
Kokaini nereden alırdı peki?
O kadarını bilmiyorum.
Şimdi sanat camiasında bir genelleme yaparlar. Ben sizin kullanmadığınızı biliyorum. Ama yine de affınıza sığınarak sormak zorundayım. Siz de kokain kullanır mıydınız Gül Hanım?
Lütfen beni böyle şeylerle itham edemezsiniz.
Ya, siz beni yanlış anladınız. Ben bunu sormak zorunda olduğum için sordum. Affedersiniz. Alo. Efendim abi.
Cevdet, oğlum tekel bayisiyle konuştum. Olay saatinde kırmızı spor bir araba varmış şüpheli.
Şüpheli olduğunu nereden biliyorsun oğlum?
Ya normalde bu tekel bayisi arabasını oraya koyuyormuş. Onun koyduğu yere park etmiş.
Ha, tamam, tamam.
Emre'nin kokain kullandığını nereden biliyordunuz? Sizin yanınızda kullanır mıydı?
Kullanırdı bazen.
Peki rahatsız olmuyor muydunuz sizin yanınızda kullanırken?
İnsanların tercihlerine saygı duyarım.
Kırmızı spor bir araba şüpheli. Selim belirdi şimdi.
Kırmızı spor araba mı?
Kolay gelsin. Ne haber Gül?
İyilik canım. Arkadaşlar bir sandalye alabilir miyiz?
Teşekkür ederim.
Kaç gün burada kalacaksınız Gül Hanım?
Neden sordunuz?
Bir yardımınız dokunabilir, o yüzden.
Ercüment Bey, olay yerinde siz de varmışsınız. Nasıl hemen gidebildiniz?
Basından bir arkadaş aradı, söylemiştim bunu.
Kırmızı spor arabanızla mı gittiniz?
Evet.
Burada nerede kalıyorsunuz?
Neden sordunuz?
Çünkü bizimle emniyete kadar gelmeniz gerekiyor.
Olur, memnuniyetle. Neden?
Yardımcı olacağınızı söylemiştiniz.
Bir sorun mu var?
Hayır, şimdilik yok.
Buyurun, emniyete.
Alo Harun. Neredesiniz? Ha. Ercüment de artık şüphelilerimizden birisi. Cinayet gerçekleşmeden önce arabasını görmüşler. Behzat amirimi aradım ben ama açmadı telefonu. Sorgu odasına aldık. Kim? Cevdet mi? Emin misin? İyi tamam söylerim. Hadi bay bay. Harun seni sorgulamanı istedi.
Bir dakika, bir dakika ya. O niye sorguluyor ya? Ben sorgularım.
O ne lan?
Kahve makinesi. Ercüment Çözer'in cinayet büroya hediyesi.
Ha. Tamam kaldırın bunu buradan.
Amirim, yalnız müdür bey emretti, burada dursun dedi.
E tamam oğlum işte buradan kaldırın, müdürün odasına koyun.
Hemen mi kaldıralım abi?
Ha hemen kaldırın.
Abi bugün kaldırmasak benim belim çok ağrıyor. Yarın kaldırırız.
İyi, yarın götürürsünüz. Siz ne yaptınız la? Ha? Emre cinayetini. Ercüment aldınız mı sorguya?
Amirim, zanlı 10 Nisan karakoluna teslim olmuş.
Nasıl la?
Kendi kendine.
Siz ne yapıyorsunuz lan? Koskoca cinayet büro adamı yakalayamadı. Gitti karakoldaki bir polis memuru adamı yakaladı. Öyle mi lan? Ya oğlum beni rezil mi edeceksiniz la sağa sola?
Abi istersen gidip görelim adamı.
Yürüyün hadi bir görelim bakalım. Yürü.
Oo Cevdet Bey. Ercüment'in aldığı makineden kahve demek ha?
Çok canım çekti be kardeş. Aslında ben de uyuz oldum o tipe ama. Neyse sen de ister misin? Merak etme kimseye söylemem içtiğini.
İstemem. Nasıl güzel yapıyor mu bari?
Vallahi alet süper abi. Tam kıvamında yani.
Eda'yla nasıl oldu aranız?
Sana ne ya?
Allah Allah. Konuşmak istersin diye soruyorum. Yoksa zaten bana ne?
Onu aldattığımı sanıyor.
Aldatmadı mı yani? E peki Harun'un çektiği o fotoğraf ne?
Aldatmadım. Yani o fotoğrafların çekildiği gece orada bitti. Teknik olarak kızla bir şey yaşamadık yani.
Tahtaya getir lan.
Kahve mi içiyorsun lan sen?
Yok komiserim, öyle bir tadına baktım. Yok komiserim öyle.
Eda ne haber?
İyi.
Amirim ben yazabilir miyim?
Yaz lan yaz. Şimdi en başa müsteşar yaz. Müsteşarın yanına bir tire çek, karısı yaz.
Parantez içinde isimlerini yazayım mı amirim?
Yok gerek yok oğlum. Neyse lan karısının ismini yaz oraya. Aynur, Aynur. Şimdi müsteşardan aşağı doğru bir ok çıkar. Sekreter Sevim yaz. Şimdi parantez aç, ölü yaz. Sevim'in yanına da bir tane tire çek. Arif yaz oraya. Onu da parantez aç, altına ölü yaz. Şimdi Arif'ten aşağıya bir ok indir. Evet, Hakan yaz. Biz onu Tayyar olarak tanıdık tabii. Ona da ölü yaz.
Bu ne ya, bunların hepsi ölmüş. Tövbe estağfurullah.
Şimdi yukarıda Aynur var ya. Aynur'un yanına bir çarpı koy la.
Evet.
Evet, bürokrat yaz. Yener Üstün.
O kimdi abi lan?
Da işte Yener Üstün, bürokrat. Bu adam yaşasaydı müsteşarın yerini alacaktı.
Tamam da abi sen soy ağacı mı çıkaracaksın, yetmez mi daha?
Geç de geç. Evet. Şimdi müsteşarla Sevim'in bir ilişkisi vardı. Doğru mu? Hı? Yener müsteşarın yerine geçmek istiyordu. O yüzden müsteşarla Sevim sevişirken bunu gizli kameraya aldı. Bu durumu karısı fark etti. Korumasından bu görüntüleri ele geçirmesini istedi. Bu koruması hani kel kafalı, R'leri söyleyemeyen bir herif vardı ya.
Ha, Arif abinin vurduğu.
Ah işte o. Adam görüntüleri ele geçirdi. Ama önce Sevim'i, sonra ardından kaza süsü vererek Yener Üstün'ü de ortadan kaldırdı. Böylece dosya kapandı. Ama Arif karısının intikamını almaya kalkınca iş müsteşara kadar geldi.
Ha, sen olmasaydın müsteşarı da öldürecekti.
Yok la müsteşarı değil, karısını öldürecekti.
Onu nereden biliyorsun abi?
E oğlum Arif abisine her şeyi anlatmış la. Abisi de ölmeden önce bana anlattı her şeyi.
Tamam abi de biz ne yapalım şimdi? Anlamadım ki ben. Bu müsteşarı alalım mı?
La oğlum ne alakası var la? Neye içeri alıyorsun sen? Bizim önce bu kamera kaydını ele geçirmemiz gerekiyor.
Sonra?
Görüntüleri müsteşara verip karısının neler çevirdiğini göstereceğiz.
Sen aile faciasına yol açacaksın abi. Başka bir şey değil ki.
Bu görüntüleri nereden bulacağız peki?
Şu olay yerinde zarar gören bir şey vardı ya, disk miydi, neydi?
Harici hard disk amirim.
Ne?
La sen sus la. Daha fasulyeden hiçbir şey bilmeden konuşuyor.
Ha işte ondan. Neyse işte onu Sıtkı tamir etmişti. Görüntüler onda var. Bir ara Sıtkı'yla konuşalım da onları ele geçirelim.
Peki sence müsteşarın hiçbir şeyden haberi yok mu abi?
Vallahi bence hiçbir şeyden haberi yok herifin.
Nüfus cüzdanı örneği, görgü tespit tutanağı, takdir kıymet tutanağı, şahitlerin ifadesi, vezin tutanağı.
Evet.
Hepsi hazır amirim.
Hepsi hazır. Eksik gedik bir şey yok yani.
Evet. Hiçbir şey yok.
Güzel, güzel. Sen ne yaptın lan?
Şu Boğaziçi mahallesine gittim ya. Osman'ın ailesiyle konuştum.
Bir şey çıktı mı bari?
Düşmanı falan yokmuş öyle diyorlar.
Başka kimseyle konuşmadın mı lan?
Bir de takıldığı kahveyi öğrendim. Gideceğim oraya da. Sen ne yaptın, hallettin mi abi?
Hallettik.
Savcı bu dosyayı görsün de bayram etsin ya. Kadın bir haftadır bunu bekliyordu.
Beklesin be oğlum. Beklesin.
Amirim sadece bir tane imzanız lazım.
Hı.
Ben bunların çıktısını alıp sizin masanıza bırakacağım.
Tamam Eda.
Tamam.
Ha. Bürodayım. Ne oldu, ne yaptın?
Bana bir uğrasana abi.
Tamam, geçerken uğrarım ben. Sende şu kahvenin adresi var mı lan?
Evet var.
Kalk la kalk kalk kalk! Ver onlara. Siz de gidin bakalım. Osman'ın düşmanı, davalısı, alacaklısı, malacaklısı kim var, kim yok hepsini öğrenin gelin.
Al bu.
Öğrenmeden de gelmeyin. Anladın mı oğlum?
Emredersiniz abi.
Hadi lan hadi. Anladın mı lan?
Biz ne yapacağız abi?
Biz şu 10 Nisan karakolundaki adamın adı da Osman. Osman değil mi?
Emre'yi öldüren adam mı?
He.
He, Emre'yi öldüren adam. Ercüment'in yerine yatan adam ya.
Peki emin misin onun yerine yattığına?
Kızım adı neydi adı?
Tamam bir dakika. Cemil Keser.
Heh, Cemil.
Cezaevine gönderilmiş.
Güzel, biz de bir cezaevine bir bakalım bakalım la. Adamın canı sıkılmıştır değil mi?
He.
Amirim, bana da dışarıda bir iş verseniz.
Olur. Çık dışarı. Hava al gel. Sen burada lazımsın, burada. Bir de şu Sıtkı'ya bir bakalım lan.
Ha.
Sağ ol dayı. Şekerleri alabilirsin, kullanmıyorum.
Polis misin sen?
He, ekmek parası işte, ne yapacaksın?
Pek de kibarmışsın.
Abiler, bu Osman'ı nasıl bilirdiniz?
Osman ters adamdı. Sanayiden kavgalı olduğu bir sürü adam vardı. Belki onlardan biri bile öldürmüş olabilir.
Ters derken?
Ters derken ters o işte. Annem kapan derler ya, o cins. Laf söylemeye gelmezdi.
Peki bu Osman sık gelir miydi kahveye?
Eskiden daha çok sık gelirdi aslında ama sonra ne oldu anlamadık. Bir yerden bir para mı çıktı, piyango mu vurdu ne? Hanımını boşladı, karıya kıza düştü.
Söylemedim paranın menbaını.
Söylemedi. Osman öyle kıt kanaat geçinen birisiyken para saçar oldu işte. Bak gitti adam. Demek ki aza tamah etmek gerekiyormuş. Öyle para, pul, mal, mülk boş şeyler.
Kim öldürmüş olabilir sizce?
Bilmem, sence?
Bilmem.
Ne yapacağız?
Hadi bir de sanayiye bakalım.
Eyvallah. Eyvallah babalar, sağ olun.
Haydi eyvallah.
Oh be. Kahve isteyen var mı?
Ya inanamıyorum abi sana. İnanamıyorum abi. Adam Eda'yı kaçırdı. Sen kalkmış adamın aldığı kahve makinesinden kahve içiyorsun. Bir de bize soruyorsun.
Ben hiç bilmiyorum ya. Eda, Ercüment seni kaçırdı mı?
Hayır. Selim ya saçmalamasana.
Ya iyi ki takip etmişim Eda. O herif seni bırakmasa kim bilir ne gelecekti başına. Sen bilmiyorsun tabii.
Selim.
Boş boş konuşma lan. Sen de bir daha kendi başına iş çevirme Eda. Yani biliyorsun her ihtimali düşünmemiz lazım.
Behzat amirime bir şey söyleyecek misiniz?
Aramızda kalacak, tamam?
Çay ver la, çay, çay.
Simit falan da getir.
Ne yaptınız lan? Siz şu Osman'ın hesabına baktınız mı lan?
Abi biz de tam oraya gidiyorduk şimdi. Bankanın adresini aldık. Benim bir arkadaş çalışıyor. 2 dakikada hallederiz orayı.
İyi. Gitmişken benim şu faturaları da ödeyin lan. Heh.
Tamam. Hadi gidelim lan.
Sen ne yaptın Eda? Bir şey çıktı mı?
Amirim, bizim oyuncu Gül'ün makyözüymüş kadın.
Bu ne lan?
Eyvallah ya. Adamlar film çekeceğiz diye geldiler, cinayetler kesilmiyor. Hayır o değil, film yetişmeyecek yani. Zaten iyice Freddy'nin kabusuna döndü olay.
Yok mu lan?
Şey o, elim sokağındaki.
Toplayın toplayın. Şu artistlerin hepsini bir toplayın bakalım Harun Paşa.
Uyuz. Kalk kalk.
Eda, 2000'in dosyalarını kapatmaya başladım.
Şöyle.
Hepsi. Ah Gül Hanım, hoş geldiniz. Buyurun. Buyurun.
Tam bir rezalet oldu bu ya. Rezalet.
Arkadaşım amma mızıklandın. Sus 2 dakika ya. Abi geldiler.
Bu şehre geldiğimi geleceğimi pişman ettiniz beni ya.
E gelmeseydin keşke. Niye geldin Ankara'ya? Gitseydin İstanbul'da çekseydin filmini.
Zaten Ankara'ya asla gelmem ben.
Gelme. Ankara'nın da <laughs> ha, ne olur gel. Sen ne film çekiyorsun oğlum?
Taşra'da hayatın monotonluğuna.
Sen Ankara'ya taşra mı diyorsun lan? Taşra mı diyorsun sen Ankara'ya? Oğlum burası başkent, başkent. Eskiden burada deniz varmış.
Şşş. Emine Badem sizde mi çalışıyordu lan?
Evet ama 2 gün önce işten çıkardık.
Niye?
Ya başrol oyuncuyla kavga etti. Ya attım onu.
Otelde sizinle beraber kalmıyor muydular?
Yo, Ankaralıydı. Hani evi de var burada biliyorum.
Neyi vardı lan?
Evi.
Ha.
Yani ne oldu ki? Neden Emin hakkında soru soruyorsunuz?
Öldürüldü.
Baktınız mı lan Bosman hesabına?
Ha baktık. Bu Yener Üstün'ün öldürüldüğü tarihlerde herifin hesabına tam 50 bin lira yatırılmış.
Oha.
He?
Kim yatırmış lan?
Serkan Ketenci.
Serkan Ketenci, Serkan Ketenci bu müsteşarın öldürülen koruması değil mi lan?
Evet.
Oo, bu R'leri söyleyemeyen piç var ya hani Arif kafasına sıkmıştı.
Abi biz bu Ercüment'i ne yapacağız ya?
Ercüment'i. Ya bu şey var ya hani içeri giren adam vardı bir tane.
Ne Cemil Keser.
Ya Cemil Keser, bu Emre cinayetini üstlenen adam.
Hı.
Onu alacağız buraya getireceğiz.
Tamam da o adam hapishanede.
La oğlum o herif orada konuşmaz lan. Alacağız burada konuşturacağız adamı.
İyi tamam, ne zaman gidiyoruz?
Yarın. Şimdi geç oldu.
Sen nereye?
Benim bir işim var.
Allah Allah.
Sana söyledi değil mi?
Eda, şu dış kapı cinayetini işleyen adamın adresine bir baksana.
Ne oldu?
Ya bu rüşvet olayına gelen adam vardı ya.
Hı hı.
Akrabasıyım demiş. Gidelim bir konuşalım bakalım.
Ben de seninle geliyorum la. Ben bir onun ağzını burnunu kırayım.
La sen dur bir iki dakika ya. Ben önce gazeteye gideceğim.
Cinayet var la.
Ha. Ben de ne eksik diyordum al.
Hadi gelen var mı?
Ben geliyorum oğlum işte.
Siz gidin dayı. Ben gideyim de şu adamın ailesiyle bir konuşayım.
İyi tamam.
Ben hazırım.
Yok sen buraya otur. Otur, başka bir cinayet olursa ona gidersin, otur.
Ne oluyor lan?
Cinayet var aga.
Cinayet cinayet.
İyi günler. Doktor Efe Taner'le görüşecektik. Ulaşmanız mümkün mü acaba?
Efe Bey az sonra ameliyata girecek. Neden görüşmek istiyordunuz?
Bir cinayet soruşturması ile ilgili görüşmemiz lazım.
Yalnız bizim işimiz çok acil. Eğer hemen ulaşabilirseniz çok iyi olur.
Bir saniye. Efe Bey, cinayet bürodan polisler geldi. Sizi görmek istiyorlar. Tamam. Buyurun bekleyin biraz.
Geçmiş olsun amca.
Bu beyler.
Buyurun beyler. Nasıl yardımcı olabilirim?
Efe Bey merhaba.
Merhaba.
Eski eşinizin ölümüyle ilgili birkaç soru soracaktık mümkünse.
Ne? Esma öldü mü?
Öldürüldü. Haberiniz yok mu?
Hayır. Nasıl olsun ki?
Nasıl olmaz ya? Eski eşiniz öldürülüyor, haberiniz yok. Ya kimse aramadı mı sizi?
Hayır. Oğlumuz dışında bir bağlantımız yok.
Dün otele gitmişsiniz Esma Hanım'ın yanına.
Evet de ne var bunda?
Efe Bey, Esma Hanım'ın boğazını sıkıp tehdit etmişsiniz.
Tehdit etmedim. Sadece konuşmaya gittim.
Ne konuştunuz?
Oğlumuzun velayeti hakkında. Tabii konuşurken biraz sinirlendik.
Peki bu siniriniz Esma Hanım'a ödediğiniz yüklü tazminattan dolayı olabilir mi?
Hayır. O para benim için önemli bir meblağ değil. Beni kızdıran, beni oyuna getirmeleriydi. Sarhoş olduğum bir akşam ajansında çalıştırdığı eski mankenlerden biriyle buluştum. Öpüşürken fotoğrafımızı çekmişler. Ertesi gün gazetede yayınlandı. Esma da benden yüklü bir tazminat alıp boşandı. Oğlumuz da onda kaldı. Ama sonradan öğrendim ki benimle birlikteyken zaten beni aldatıyormuş. Ajansında çalıştırdığı mankenlerle birlikte oluyormuş.
Bunu nereden biliyorsunuz peki?
Sorduğum zaman inkar etmedi.
Kiminle birlikteymiş?
En son duyduğuma göre Birkan adında biriyle. Oğlumun böyle bir ortamda büyümesini istemediğim için konuşmaya gitmiştim Esma'yla.
Hepsi bu kadar. Şimdi iyi günler.
Efe Bey, bizimle emniyete kadar gelmek zorundasınız.
Beni gözaltına mı alıyorsunuz? Gözaltı emriniz var mı?
Hayır, yok. Efe Bey, biz sizi emniyete davet ediyoruz.
İyi öyleyse. Bu davete katılmam mümkün değil. Birazdan önemli bir ameliyata gireceğim. İyi günler.
Yine alamadık. Amirim kızar mı acaba?
Kızarsa kızsın lan. Ne yapayım, zorla mı gelsin adam?
Acaba savcıyı arayıp bir gözaltı emri mi çıkartırsak?
Savcının numarası var mı sende?
Yok. Sende?
Bende de yok.
Abi, yırtmışsın rüşvetten.
Ha. Nerede la bunlar?
Kim? Edilebilir mi?
Yok lan Hansel Gretel.
Aslı yok.
Nerede lan adam?
Amirim alamadık adamı.
Niye lan?
Yani o kadar ısrar etmemize rağmen gelmek istemedi.
Amirim izin kağıdı istedi getirmemiz için.
Ulan var ya, ben sizin alacağınız adamın ta.
Amirim ama orada biraz konuştuk.
Ne konuştunuz?
Esma Hanım uzun süredir Birkan adında biriyle sevgiliymiş. Bir manken.
Ha. Bu yüzden mi ayrıldılar lan?
Yok amirim, Efe manken bir kızla öpüşürken yakalanmış. Sonra da bu fotoğrafları basına yansıyınca Esma ondan ayrılmak istemiş.
Eda, biz şu kadını bir araştıralım bakalım.
Hemen amirim.
Geç la geç, geç. İki elinizde.
Biz geldik.
Hoppa.
Oo. Şulecan, hoş geldiniz. Şöyle bir fotoğrafımızı çekin, yakışıklı olalım ya.
Ayıp ettin. Photoshop diye bir şey var.
Tamam. Parası neyse veririz.